İyi günler sevgili oyun geliştiricileri. Bu video içerisinde en basit haliyle dash yeteneği nasıl eklenir karakterimize, bunu öğreneceğiz. Kısa hatırlatma, oyunumun Steam sayfasını açtım. Wishlist ederek destek olabilirsiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Burada third person karakterim var. Klasik bizim YouTube T R'nin içerisindeyiz. Sizlere tutorial hazırladığım alanın. Gördüğünüz gibi oynadığım zaman third person karakterim geliyor. Bunu F P S karaktere de uygulayabilirsiniz. T P S karaktere de, top down karaktere de fark etmez. Öncelikle third person karakterinizi veya kendi karakterinizi açmanız lazım. Bir tane input ataması yapmamız lazım. Şimdilik ben basit haliyle şöyle bir düz input tuşu getireceğim. Enhanced Input sistemden yapmayacağım. İsterseniz oraya da kendiniz ekleyip yapabilirsiniz. İleride Enhanced Input sistemle alakalı bir şeyler gelsin istiyorsanız da yorumlara yazmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Daha sonra yapmamız gereken çok basit bir kod var aslında. Launch karakter. Launch karakter fonksiyonu arkadaşlar bizim karakterimizi ileri geri itmemizi sağlıyor aslında. Ee, biz burada X ve Y'sine gitmesini isteyeceğiz. Z'ye gitmesini istemeyeceğiz. O yüzden split diyelim. Daha sonra arkadaşlar karakterin hızını getirelim. Get velocity. Karakterin hızını getiriyor. Get velocity arkadaşlar ne yapmamız lazım? Çarpmamız lazım. Mesela bunu da float'a çevirelim ki hepsini aynı anda çarpsın. İçine on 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 yazmayalım. X, Y'sini alacağı için şurayı break diyebilirim. Buradan da yapabiliriz aynı şekilde. Fark etmez. X ve Y'sine bağlayacağım. Aslında temelde bu kadar arkadaşlar. İstiyorsanız şöyle bakalım nasıl çalıştığına. Gördüğünüz gibi ileri doğru gidiyor. Daha sonra karakterden birkaç ayarı değiştirelim. Öncelikle Use Separate Braking Friction'ı kapatalım. Gördüğünüz gibi daha iyi hissettiriyor. Yerdeyken problem olmadan ileri doğru gidebiliyor. Bir tane sıkıntı var burada fark edebileceğiniz gibi. O da sabit durursak ve shift'e basarsam sol altta gördüğünüz gibi herhangi bir şey olmuyor. Çünkü velocity'si sıfır. İstiyorsanız hemen bu kısmı da düzeltelim. Bu kısmı düzeltmek için birazcık tabii ki bilgi gerekiyor. Şöyle bilgiler gerekiyor arkadaşlar. Burada hızı bağlamadan önce bir kontrol etmemiz gerekiyor. Eğer hız şeyse, e, vektörün get velocity'si sıfırsa biz kendimiz durduğu yerde direkt ileri doğru, karakterin ilerisine doğru gitmesini isteyelim. Onu da şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Bunu burada çarpmak yerine direkt bağlayalım. Burada bağlamak yerine şunu da recombine edelim.
Şöyle burayı böyle alalım. Şunu dememiz lazım arkadaşlar. Select vector. Burada vereceğimiz seçeneğe göre eğer velocity sıfırsa ileriye doğru gitmesini, velocity'si varsa bunu yapmasını istiyoruz. Onu da nasıl ölçeceğiz? Get velocity diyebiliriz ya da direkt buradan çekelim. Tekrar yapmamıza gerek yok. Vector length diyeceğiz. Bunu bir sayıya dönüştüreceğiz. Eğer bu eşit eşit sıfır ise ne olacak arkadaşlar? sıfır ise A'ya, değilse B'ye giriyor. Yani hızı varsa B'ye normal velocity'sine göre. O zaman arkadaşlar get actor forward vektörünü alsın. Ama bunu direkt bağlarsanız bu değer çok küçük. Bunu böyle bir beş yüz altı yüz değeriyle bağlamanız lazım ki bundan sonra çarpacağız. İşte burada çarpacağız on ile tekrardan. Daha sonra bunu böleceğiz. Böyle bir ekleyip X ve Y'ye bağlayacağız arkadaşlar. Şunları işaretlemenize gerek yok. Direkt bu override ediyor. Yani üzerine yazıyor. Böyle böyle de yapabilirsiniz ama hızının üzerine eklemesini istiyorsanız böyle bıraksanız daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar böyle dediğimiz için gördüğünüz gibi kolay bir biçimde olacak. Yani şimdi ben hareketsiz kalıp shift'e bastığım zaman da problemsiz bir şekilde ileriye doğru gidiyor. Bir de aynı şekilde karakter movement'ta bir ayarı daha artırmak isteriz sanırım. Şöyle bir bakalım hangi ayardı o? Hangi ayardı o? Lateral bir şey olması lazım. Birazcık aşağı ineyim, bulurum. Lateral, lateral, lateral. Şuraya yazsam. Şu. Bunu arkadaşlar sekiz gibi bir şey yapalım. Hatta beş yapalım. Çok da artmasın. Bu şeye yarıyor arkadaşlar. Aşağı düşerken şu anda aşırı hızlı düşüyordu ya bu olmadan önce. Mesela bunu kapatayım. Tekrardan sıfır yapalım. Eğer havadaysa gördüğünüz gibi aşırı bir yükselti oluyor. Ama bunu beş yaparsak gördüğünüz gibi aynı oluyor. Çok kolay bir şekilde dash yeteneğini eklemiş olduk. Tabi buna bir cooldown yapabiliriz. Böyle bir delay koyup iki saniye kadar örneğin. Şurada da can dash diye bir özellik koyarız boolean biçiminde. Eğer dash yapabilirse buraya gitmesini isteriz. iki saniye geçtikten sonra evet deriz. Girmeden önce de hayır deriz. Bu sayede dash yapamaz. Tabi default can dash'in değerini de true yapmamız lazım ki dash edebilsin. Yoksa hiçbir zaman edemez. Evet, bakalım böyle. Şu anda mesela bastım. Şu anda shift'e basmama rağmen iki saniye geçmesi lazım. Tabi şunu da açacağız.
Gördüğünüz gibi iki saniyesi dolunca karakteri dash yapabilir hale soktuk. Bunu birçok oyunda kullanılıyor. Tabi şu anda bu kadar katı hissetmesinin sebebi bir animasyon olmuyor. Mesela bir animasyon olsa şu anda dash ile alakalı güzel olurdu. Bir ses çıkarabiliriz Play Sound iki D'den. Eğer sizde de engine seslerini gösterme varsa, buradaki tikler açıksa bunları görebiliyorsunuz. Burada mesela bir engine sesi bulabiliriz. Örneğin bu önceden yüklediğim bir karakter. Şöyle dog yazayım. Mesela şu. Bir de yani particle effect de spawn edebiliriz. Spawn emitter at location diyerek. Bunda mesela buradaki patlama efekti olması lazım. Bir tane default olarak. Bunlar bir karakterin içinde gelen şeyler. Starter content'in içinde arkadaşlar explosion particle'ı olması lazım. Şöyle explosion diye seçelim. Şöyle bir şey de varmış. Hadi bunu seçelim. Farklılık olsun. Get actor location dedim. Dash'ten önce yaptım ki arkamda kalsın diye. Şöyle gördüğünüz gibi arkasında bir şey parçalanıyor şu anda. Buz parçalanıyor. Bu şekilde. Kamera biraz yakın olduğu için öyle gözüküyor. Yani daha basit patlama efekti koysaydık da eğer muhtemelen bir tık daha iyi gözükecekti. Yani bundan sonrası arkadaşlar siz de yani üzerine yeni özellikler eklemek isterseniz böyle yapabilirsiniz. Bir play montaj deyip böyle ileri doğru fırlama animasyonunuz falan varsa onu da kullanabilirsiniz. Şu anda karakter nereye doğru bakıyorsa, hızı ne tarafa doğruysa o tarafa doğru giden basit bir dash özelliği karaktere eklemiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olarak daha fazla eğitim içeriğine bedava bir şekilde ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.